Yani 4 Kasım 2020 günü de mecliste alt komisyondan geçirerek görüşülmek üzere meclise sevk etti. Yine böyle depremden 4 gün sonraki günlerdi. Hatırlayınız sevgili İzmitliler, bizler burada enkaz altında yakınlarımızı, ölülerimizi gömme telaşındayken 99 depreminden tıpkı bugünkü gibi 4 gün sonra o günkü siyasi hükümet, bugünkü siyasi hükümet gibi bir yasa teklifi hazırlamış ve meclise getirmişti. O günde yine bugünkü gibi o yasayı çıkartırken söyledikleri söz, kullandıkları dil, istihdamı devam ettirmek, işçileri korumak üzere bir yasa teklifi çıkarttıktı. O günkü söylem dili de oydu. Geçen zaman içerisinde biz canımızla uğraşırken, dilimizle uğraşırken, ölümümüzle uğraşırken tüm Türkiye, kamuoyu, basın, siyasi partiler, halk, köylüsü, çiftçisi Türkiye'de depremle uğraşırken iktidar ne yaptı? Emeklilik yaşına müdahale etti.